Merhaba arkadaşlar. Bugün e, nöbetten çıkıyorum. Çok kapalı bir hava var. Yağmurlu bir Bursa'dan size hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kanalıma hoş geldiniz diyorum aynı zamanda. Nasılsınız? İyi misiniz efendim? Umarım çok çok iyisinizdir. Bu kapalı havalar beni mahvetti diyeyim ben size. Çünkü e, acayip böyle ruh halimi de etkiliyor. E, içime kapanıyorum falan. E, pek öyle gezesim gelmiyor, çok konuşasım gelmiyor. O yüzden birkaç gündür videoda çekemiyorum. E, bugün yine mutfakta bir şeyler yapayım istiyorum ama biraz aparatif olacak bugün. E, eve gidince pilav, işte çorba, o tarz bir şeyler yapayım dedim. E, belki bilirsiniz, patlıcan kızartması, tavuk, domatesli falan böyle pilav yapacağım. Bir de tavuk suyuna e, şehriye çorbası yapacağım aynı zamanda. E, şimdi arkadaşlar biraz sıkıntılıyım. Niye sıkıntılıyım? YouTube'da video çekmemi istemeyenler var arkadaşlar. <laughs> Bu tabii ki benim kendi yakınlarım oluyor. Rahatsız oluyorlar. Niye bilmiyorum. Hani kötü bir şey de yapmıyorum ama hani derdimi döküyorum, içimi döküyorum, yemeğimi yapıyorum, mutfağıma giriyorum. Başka da bir şey yaptığım yok. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur bu videolarımı. Ee, ben e, başka bir şey söylemek istemiyorum çünkü yeterince kırılıyorum. Ee, bu e, bu şekilde hani düşünülmesinden dolayı kırgınım açıkçası. E, bu benim ruh halimi gerçekten çok bozuyor. E, zaten çalışıyorum. E, evde de yalnız kalınca bu tarz işlere yöneliyorum. Hani kötü bir şey yaptığımı da düşünmüyorum açıkçası. E, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer yok ya sen bu e, video çekmeyi bilmiyorsun, e, yapma diyorsanız gerçekten yapmam. Bu, bu yüzden yorumlarınıza da ihtiyacım var sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Tavuklu pilav yapacağım bugün demiştim arkadaşlar. Onun için tavuklarımı haşladım. Onları şimdi çıkarayım. Bunları parçalayacağım ve e, bir de tavuk suyuna çorba yapayım istiyorum. Suyunu da değerlendirmiş olurum bu şekilde. Biraz soğumalara bırakalım onu. Önce pirincimizi biraz ıslayalım. Üzerine tuz ilave edelim pirincimizin ve ılık suyla biraz bekletelim. Ben e, pilavın içerisine patlıcan da koymak istiyorum. Daha önce duymuşsunuzdur. Küp küp doğruyoruz patlıcanları ve hafif yağda soteliyoruz. Çok da lezzetli bir e, yemek oluyor, ana yemek gibi. Yanına sadece bir çorba yeterli diye düşünüyorum.
Patlıcanlarımızı soyduktan sonra küp küp doğruyoruz. Ve tuzlu suda biraz bekletiyoruz. Patlıcanları kızgın yağa atıyorum. Evet, şimdi öncelikle şehriyelerimizi kavuralım. Şehriye benim için pilavda olmazsa olmaz bir şey. Evet, şehriyelerimiz pembeleşti. Şimdi ben domateslerimizi ilave ediyorum. Şimdi yıkayıp süzdüğüm pirinçleri ilave ediyorum. İçerisine tuzunu ve karabiberini ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Evet, pirincimizi kavurduk. İyice domatesle özdeşleşti. Şimdi patlıcanlarımızı kızartmıştım ya onları. Onların fazla yağını aldırdım ve bu karışıma ilave ediyorum. Tavuğumuzu da ilave ettik.
Tavuk suyumuzu ilave ediyoruz şimdi. Ve kapağını kapatıyoruz. Kısığa alıyoruz. Evet. Şehriye çorbası için tenceremize biraz yağ koyduk ve şehriyelerimizi ilave ettik. Şehriye çorbası için önce şehriyelerimizi pembeleşene kadar kavuruyoruz. Sonra tavuk suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. Ve tavuklu şehriyeler hafifçe pişene kadar sosumuzu da hazırlayacağım. Evet, sosumuz için bir çorba kaşığı un, iki kaşık yoğurt, bir de yumurta sarısı. Bununla terbiyesini hazırlayacağım. Çorbamız pişince çorbayla bunu buluşturacağım. Evet, şehriyelerimiz pişti, çorbamız kaynadı. Şimdi hızlıca terbiyemizi karıştırıyoruz. Tavuk suyuna şehriye çorbamız pişti ve sebzeli tavuklu pilavımız da pişti. İçerisine de patlıcan koymuştum. Daha önce görmüştünüz. Ufak ufak küp gibi doğrayıp da gayet lezzetli oldu. Afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.